Merhabalar, ücretsiz video düzenleme programı CapCut'ta videodan sesi ayırma, sesi silme ve videomuza ses ekleme işlemlerini nasıl yapıyoruz beraberce göreceğiz. Videoyu zaman çizgisine aldıktan sonra üzerinde farenin sağ tuşuyla tıklıyorum. Sesi ayıkla seçeneğini seçiyorum. Şu anda ses ve video ayrı ayrı parçalar halinde oluştu. Şayet sesi silmek istersem sadece sesi seçiyorum ve delete tuşuyla siliyorum. Sessiz olan videoya ses eklemek istediğimizde içe aktar diyorum. Klasöre gidiyorum. Hangi klasörün içinden alacaksam. Buradan istediğim ses dosyasını seçiyorum. Aç diyorum. Daha sonra sürükleyip videomun katmanına bırakıyorum. Ses düzeyini burada gördüğünüz sürgüden artırıp azaltabilirim. Ayrıca burada gördüğünüz çizgiden de yine aynı şekilde artırıp azaltabilirim. Ses dosyasının aydınlanma ve kararma işlemini daire şekillerini faremi sol tuşuyla basılı tutarak ileriye doğru götürdüğüm zaman başlangıçta yavaştan ses yükselecek ve bitişte de yavaşça kapanacak. Bu işlemi aydınlatma, karartma kısmından sürgüler vasıtasıyla artırıp azaltabiliriz. Yine kutucuklardan da değerler girerek istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Anlatım bu kadar. Bir sonraki anlatımda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler.